Son günlerde Kapadokya'da gözlenen tuhaf ışıklar ve bölgede yaşayan halkın anlattıkları, Türkiye'nin uzaylı istilasıyla karşı karşıya olabileceği iddialarını gündeme getirdi. Peribacalarının hemen yakınında bir grup turist, gece yarısı gökyüzünde hareket eden parlak bir obje gördüklerini ve ardından bölgedeki taşlardan yayılan titreşim hissini fark ettiklerini belirtti. "Taşlar sanki canlı gibiydi," diyen görgü tanıkları, olayın ardından bir tür radyo dalgası benzeri uğultular duyduklarını söyledi. Ancak olay burada bitmedi. Ertesi sabah Nevşehir'in bir köyünde yaşayan çobanlar, bir metre boyunda mavi bir ışık saçan yaratıkların bölgedeki hayvan sürülerine yaklaştığını iddia etti. Yaratıkların koyunlardan birini ışınlayarak kaybettiklerini söyleyen çobanlar, olayın ardından hiçbir iz bulunamadığını belirtti. Bir başka görgü tanığı ise yaratıkların garip, melodik bir dilde konuştuğunu duyduğunu söyledi. Sosyal medyada hızla yayılan bu haber, uzaylılar Kapadokya'nın yeraltı şehirlerine mi ilgi duyuyor sorusunu akıllara getirdi. Bazı teorisyenler bu yaratıkların bölgedeki manyetik alanı en gücünü incelemeye geldiğini öne sürerken, bazıları ise peribacalarının antik bir uzaylı yerleşkesi olabileceğini savunuyor. Bu iddiaları daha da güçlendiren bir gelişme ise TÜBİTAK tarafından gönderilen bilim ekibinin bölgede sessiz sedasız araştırma yapması oldu. Yetkililerden henüz resmi bir açıklama yapılmasa da halk, olayın üzerinin örtüleceğinden endişeli. Uzaylılar Türkiye'yi neden seçti?